Evet arkadaşlar, biz şimdi Uludağ'a gideceğiz. Teleferiğe binmeye geldik. Biz şimdi bilet alacağız. O yüzden sıra bekliyoruz. Bugün pazartesi kimse yoktur diye geldik ama <laughs> çok kalabalıkmış. Çok kalabalık. Okay.
Kolay, kolay gelsin.
Evet. Bugün hazır boş günümüzken biz bir Uludağ yapıp gelelim dedik. Ay çok kalabalık. Ya böyle bir şey olamaz. Jong'da ilk defa binecek Bursa'da. Did you use cable car before?
A long time ago.
Ah, okay. Let's go.
So beautiful actually.
Gidiyoruz. Bye bye.
Ой, не надо?
Oh, it's actually so fast.
Вниз не смотри. Наверх смотри.
Oh.
I show Bursa.
Смотри.
Oh. Oh.
Your stomach will not go, okay?
Yeah, I will not panic.
Oh.
Сейчас подниму.
<laughs> Where is the snow, right?
Не, откуда?
No snow.
Это долго. Следы смотри, глубокие. Вот туда можно смотреть город. Вот весь город.
And then they're real life, right?
I don't know. Maybe.
Туда страшно будет подниматься.
لا تيدها ولا تيدها. اوكي يا حبيبي يا عمري يا ود الصدر. ايش تصور بس مع ضحولة، ما تصور مع المرة الكبيرة، حرام عليك.
Don't really, don't. <sighs> Anladın mı? Ay.
Arkadaşlar Jongtu bana şu karın
Evet, like this. So so good.
gerçek kar olup olmadığını soruyor. Ya diyor ki bu doğal bir kar mı yoksa yapma bir kar mı?
Oh, area. Okay, it's not bad. No, that's fake snow. How can I say artificial snow?
Oh, are you stupid?
No, there's a machine make the snow.
Are you stupid?
You
Arkadaşlar Uludağ'a geldik.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Çok soğuk.
Çok soğuk.
Çok soğuk, evet.
Soğuk. Evet, çok soğuk.
Oh, wait. Oh. But how do you feel?
Evet.
You came to Uludağ. Yeah, don't do that. Oh, be serious. Say something.
Soğuk.
<laughs> Soğuk.
Evet.
Oh, elim dondu. Oh. Jongtu suddenly become silent because he never called usually, but now he called. Right?
Ah, evet.
How do you feel? Huh?
You know, you better listen to your wife if you have a wife.
Yeah, always listen to your wife, okay?
Or girlfriend, whoever.
Always. Ooh, çok güzel. Biz soğukta üşüdük. Bu Bof Otel'in restorantına geldik fakat yediklerimizi çekmeyi unuttuk. Biz YouTube işinden pek anlamıyoruz. Yani öyle her yediğimizi gösteriyor. <laughs> Ne yedik, ne seçtik? Yok yani biz beceremiyoruz. Yedikten sonra anca boş tabaklarımız aklımıza geliyor. Aa diyoruz, çekmeyi unuttuk. Öyle işte. Kaymayı düşündük. Ama kaymak için otelde konaklamamız gerektiği söylendi. O yüzden <laughs> ne yapıyorsun? O yüzden ne diyeceğimi unutturdun.
I'm gonna ask a question.
Evet. Şimdi Jongtu gidip soracak, kiralayabiliyor muyuz? Otelde mi kalmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bunları bir sorsun. Ona göre bir bakacağız yani ne yapacağımıza. Olmadı daha sonra geleceğiz tekrar Uludağ'a. Cappuccino'su harika. Did you like Americano?
Yeah, it's good.
Okay. Jongtu always choose Americano.
Evet.
Hot Americano, ice Americano.
Evet.
That's it. He never try another coffees, the cappuccino, latte, no, never. I drinking every coffee.
Bir konuda da açıklık getirmek istiyorum. Biz YouTube videolarımıza başlarken hiçbir şekilde ne bir merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Biz böyle şeyleri beceremiyoruz. Hep öyle başlamak istiyorum ama unutuyorum. Her şey spontane gelişiyor çünkü. Jongtu bazen yapmaya çalışıyor. Merhaba arkadaşlar. Ama o her kamerayı açtığımda bunu söylemeye <laughs> çalışıyor. Öyle de yürümüyor bu işler. O yüzden tamam. O yüzden ya kusurumuza bakmayın. Yani biz böyleyiz ya vallahi çok spontane doğal gelişiyor her şey. Umarım hoşunuza gidiyordur yani. Öyle onu söylemek istedim.